Peki, herkese iyi pazarlar, harika bir gün ve harika bir yayında yine karşınızdayız. Bugünün konusu biraz yine Çin'den bulduğumuz toptancılarla ürünlerimizi nasıl listeleyeceğiz ve bununla ilgili güzel ürün araştırması hakkında böyle güzel bir video olacak. Herkese şimdiden selam sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden videoyu kesinlikle sonuna kadar izlediğinize emin olun. Size öğreteceğim bu bilgiler sayesinde gerçekten çok eBay ve Amazon satıcısının önüne geçeceksiniz. Hazır bir şekilde başlayalım. Ben ekranımı paylaşarak sorularınız varsa da lütfen sormaktan çekinmeyin dedikten sonra hadi başlayalım bakalım. Güzel bir yayın olsun. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar Temu bildiğiniz üzere inanılmaz derecede büyüyor. Ufak bir şekilde sizlere bunun şeyini göstermem gerekirse şurada hatta şöyle yaparsak yazılım üzerinden direkt gidelim. Zaten siz de kendi gözlerinizle göreceksiniz. Evet, bu ayın en çok satan ürünlerine bakalım. Şimdi burada göstermeye çalıştığım şey arkadaşlar, markete baktığımız zaman az daha aşağı inersek büyük ihtimal evet burada gördüğünüz üzere Kuzey Amerika tarafında Marketlere detaylı şekilde ne kadar bir cirosunun olduğunu görebiliyoruz ve şu anki Amazon 325 milyonla giderken eBay 35 milyonla arkasından geliyor ve Temu ve TikTok Shop inanılmaz derecede yükselişte. Bence bu bir iki ay sonra herhalde 100 milyonlara ulaşacak. Temu inanılmaz derecede büyüdü. İşte zaten olayımız Temu'dan ürünleri almak. Burada detaylı olarak görebiliyorsanız hangi marketlerde en çok hangi marketlerin satış platformlarının kullanıldığını detaylı olarak görebileceksiniz. Şimdi burada önemli olan şey bizim Temu'dan Trendyol bile neredeyse burada <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadan geliyor. 8.6 pasta oranıyla bayağı güzel bir şey. Yani bilyon olarak daha doğrusu, pasta oranından ziyade. Bayağı iyi yani, onu demeye çalışıyorum. Şimdi gelin hep beraber bir Temu'ya bakalım. Temu neden böyle bir çıkış yaptı? Bayağı iyi bir çıkış yaptı. Ve Temu'dan ürünlerinizi nasıl listeleyeceğiniz ve müşteriye nasıl göndereceğinizle ilgili de sizlere şeyler göstereceğim. Bence öncelikli olarak eBay'de satan satıcılar varsa, kendi ürünlerini yapabiliyorsa hatta burada masaj şeyleri var. İnanılmaz derecede satıyor. Benim önerim kesinlikle ve kesinlikle bu tarz ürünleri almaları. Alırken burada ürünlerin ne kadar satıldığına dikkat edin. Mesela şimdi buradan geldiğimiz zaman bu ürünün gerçekten 10 pound gibi fiyat, 11 pound'a satıldığını görüyoruz. Eğer bu ürünü satmak isterseniz ben direkt buradan açıyorum. Facebook'a basıyorum. Bizim Turkolister yazılımı yüklüyor çünkü. Tekrardan ve sayfa şu an farklı bir sayfaya geçmiş. Kendi diğer hesabı geçelim ve tekrar deneyelim. Şimdi tekrar deneyince evet açılacak benim kendi hesabım. Buraya gördüğünüzde Facebook Marketplace karşınıza çıkıyor. Post data diyorum. Sadece burada Temu'yu kaldırabilirsiniz. Burada fiyatı da 25 pound olarak listeliyorum. Fotoğraflar gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde geldi. Ve mümkün mertebe buradaki bütün bu ürünleri listelemenizi tavsiye ederim. Çünkü hepsi birbirinden farklı. Ve ona göre de fiyatlandırmasını yaparsanız çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Şimdi bu ürünler gerçekten şu an piyasada çok satıyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa bayağı da işe yarıyor. Tavsiye ederim.
Öncelikle satmak isteyen arkadaşlar şu an yayını izliyorsa bu ürünlere ulaşsınlar ve böylelikle bu ürünleri listelesinler. Zaten bir saat sonra bana satış geldi diye büyük ihtimal mesaj atacaksınız. Bu ürünleri almak istiyorsanız yapmanız gereken şey, diyelim bu ürünü sattınız, basketinize atıyorsunuz ve go to cart diyorsunuz. Şimdi buradan checkout dediğiniz zaman arkadaşlar normalde 61 pound tutuyormuş, 36 pound discount yapmış ve bizim ödeyeceğimiz para 24 pound. Ve şimdi Türkiye'deki satıcılar şey diyebilir, yani bu ürünleri ben müşterime nasıl göndereceğim? Burada adres bilgilerini giriyorsunuz, otomatikman gönderiyor. Fakat eğer iyi sattığını düşündüğünüz ürünler varsa ve hesap yönetiminde iseniz bu ürünleri bizim depoya gönderebiliyorsunuz. Hesap yönetiminiz devam ettiği sürece biz de buradan ürünlerinizi müşterinize gönderiyoruz. Bunlar akınbaba.com internet sitesinde de listeleniyor. Başka almak isteyenlere de sizlere satabilmesi için yardımcı oluyoruz. İlk benim tavsiye edeceğim ürün bu. İkincisi arkadaşlar ring, yani yüzük, ama smart ring. Bunlar değil. Bu ürün, yani şu yüzükler şu an Amazon'da falan inanılmaz derecede iyi satıyor. Burada bu gördüğünüz yüzük de yani bir nevi insanların işte yürüyüşünü falan hesaplıyor. Tavsiye ederim kesinlikle. Yani bayağı bir kişi kullanıyor bunu bu arada ve çok da satıyor bu ürünler. Kesinlikle bu ürünleri pazarlamanızı tavsiye ederim. Eğer eBay'de listeleyeceksiniz de burada copy to eBay diyerek eBay dükkanınızda listeleyebilirsiniz. Bu iki ürün şu an çok ciddi anlamda platformda satış yapan ve inanılmaz derecede güzel bir ciroya ulaşacağınızı düşündüğüm ürünler. Burada 36 pound bir fiyatı var ve ortalama olarak 7000 dolarlık satış yapmış 207. Yani bu ürünleri kesinlikle tavsiye ederim. Eğer toptan almak istiyorsanız buradan toptan alacaksanız ben yazılımda açayım. Hadi diyelim en çok hangisi para kazandırıyormuş bakalım. Hangisi bu? Bu saat, evet. Bu değil. Bu ikincisi 235.000 dolarlık bir bu ay şey yapmış, satış yapmış bu ürün. Buradan toptancısına geldiğimizde ise ürünün fiyatının ortalama olarak akıllı olanlar değişiyor. İki tane sipariş verebiliyorsunuz. Ortalama herhalde bir 5-10 pound arası bir şeye geliyor. Smart Ring'e bakalım sadece.
Şu an çıkmadı ama baktığınız zaman detaylı şekilde toptancısına ulaşabilirsiniz. Tabii bunun gibi çok daha güzel ürünler var ama Temu inanılmaz derecede büyüyor arkadaşlar. Aklınızda olsun. Temu'da eğer bu şekilde ürünlerinizi alabiliyorsanız dediğim gibi bizim İngiltere'deki depoya gönderebiliyorsunuz. Böylelikle ürünleriniz ertesi gün kargoyla müşterinize ulaşıyor. 10 gün sonra değil. Bu bence çok önemli ve inanılmaz derecede güzel satış yapan bir bölüm. Arka tarafta baktığımız zaman şunu hatta ben şeyden açayım. Bir saniye hesaba girişimi sağlayayım. Bu ürünlerin aylık olarak ne kadar satıldığını görmek istiyorsanız detaylı olarak bakalım. Şimdi İngiltere marketine bakalım. Sayfayı ben bir yenileyim. Şu an en çok satan 389 tane. Çok fazla kar yok ama bayağı bir satışı var. Bu gördüğümüz ürün, bu da kitap sanırsam. Come as you are, the best selling new science will transform you. Bu bir tasarım anladığım kadarıyla. 401 tane satmış ve 12.30 pound bir satışı var. Bu ürün Amazon'da ne kadara satılıyor? Anladım. Bu bir kitap. Amazon'da 9-10 pound'a satılıyor. Yani 1 pound'a yakın arkadaşlar anladığımız kadarıyla bir kârı var ama bayağı eBay'de satmış bir kitap. Hemen dükkanımıza listeleyelim. Bu sayfa açık kalsın. Bu bence çok önemli. Şurada dursun. Ben listelerim bunu. Bununla beraber teşekkürler. Sağ olasın Merve. Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzel. Umarım her şey iyidir. İzmir tarafından dönmüşsünüz. Sevindim onu gördüğüme. İzmir'de olanlara da umarım herkes iyidir. Keyfi yerindedir orada yangından sonra. Şimdi dediğim gibi burada süreç arkadaşlar çok güzel bir şekilde ilerliyor ve yani şu gösterdiğim ürünleri listeleyerek gerçekten çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Peki nasıl listeleyeceksiniz? Aslında listeleme süreci çok ama çok basit. Sadece bunu doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Buradan bakayım hesaba giriş yapabiliyorsam. Tamam. Alırsa beni içeri. Ah. Şu an almıyor. Peki yani bu ürünler dediğim gibi çok güzel bir şekilde satılıyor şey sürecinde. Arka tarafta bu ürünler dediğim gibi tekrardan söylüyorum, listelemesini yaptırırken politikasını çok doğru bir şekilde ayarladığınıza emin olun. Çünkü ürünler 8-10 gün içerisinde elinize ulaşacak müşterinin. Ertesi gün kargo yazarsanız arkadaşlar gerçekten çok da böyle şey olmayacaktır. Yani istediğiniz sonucu alacağınızı düşünmüyorum. Müşteri soracaktır çünkü ürün nerede diye.
Başka neler var? Bakalım neler satın alınabilir? Şöyle ürünler var. Yani Temu inanılmaz derecede arkadaşlar şey yapıyor gerçekten. Bayağı bir bu aralar kolajen yazalım. Bölüm yazılıyor. Kolajen. Bu aralar bunlar İngiltere'de çok satıyor. Yani dediğim gibi aslında burada şuradan detaylı olarak zaten ürünlerin çoğunun ne kadar sattığını görebiliyoruz. Bu göstereceğim ikinci ürün şu an 41 tane satmış. eBay'de aynı ürün Amazon'da baktığımız zaman 6 puan, burada 8 puanda 441 tane satılmış. Mesela Turkolister'la bu ürünü direkt şuradan Sell it yourself diyerek listelemesini sağlayabiliyoruz. Hatta ben listeleyeyim bunları yayından sonra. Çünkü bayağı güzel satan ürünler. Peki, selam, merhaba. Amazon varken neden eBay'de satalım? Daha çok para kazanmak için. İkisinde de satabiliyorsan teknik olarak ikisinden de farklı bir gelir kaynağı olacaktır. Ayrıyeten Amazon'a sattığın ürünün parası bir ay sonra hesabına düşerken eBay'de 3 gün sonra düşüyor. Tercih senin tabii ki. İki tarafta da satmanı öneririm. Çünkü ben hem Amazon'da hem eBay'de de satıyorum. Onun dışarısında yani şu an bu ürünler gerçekten doğru bir şekilde dükkanlarda listelediğiniz takdirde alacağınız sonuçları, hatta hep beraber gelin, beraber listeleme yapalım. eBay dükkanlarınızı açın bu videoyu izlerken. Size gösterdiğim ürünleri listeleyin. Mesela şu ürünü görebiliyorsanız gidin şu an dükkanınızda listeleyin. Tabii bir araştırmasını yapın, Vero mu değil mi diye. Ve şuradaki yazı şey çıkarsa bunu kaldırın Canva'dan. Çünkü bu Amazon logosu var orada. Kaldırdıktan sonra bu ürünü listeleyin. Bakalım ne kadar dakika sonra satışınız gerçekleşecek. Bence bayağı güzel ürünler. Kesinlikle listeleme sürecini yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıyeten burada çok çok daha farklı ürünler de var. Hepsini teker teker bakmayacağım ama şey yaparsanız ulaşabilirsiniz. Ufak bilgilendirme yapmak istiyorum. Bütün eğitimleri bir eğitim altında bu yeni çıkardığımız 2024 eğitimin içerisine koyuyoruz. Sürekli olarak kamplar. Eğitime katılacak olan arkadaşlar lütfen bunu alsın sadece. Diğerlerini hepsini güncelleyip buraya koyduğumuz için en güncel eğitim hepsi içerisinde olacak şekilde bu olacak.
Hesap yönetimiyle ilgili çok kişi soruyor. Hesap yönetiminde ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor diye. Ben aslında şeyde anlattım nasıl yapıldığını, sürecin nasıl çalıştığını ama hesap yönetimine katılmak için randevu almanız gerekiyor. Hesabınıza bakmam gerekiyor. Ben baktıktan sonra baktım hesap iyi ise de zaten otomatik olarak sizin adınıza ürünleri müşteriye göndermesini sağlıyoruz. Yani listelenip göndermesini sağlıyoruz. Ve çok güzel de sonuçlar alıyoruz. Her geçen günde inanılmaz derecede rakamlar artıyor. Beni de çok mutlu ediyor. Yani eBay hesabınız varsa otomatik olarak listeleme sürecini yönetiyoruz. Ama tekrar söylediğim gibi bu ne kadar şey de olsa ne derler? Yani herkesi katmıyoruz artık bu programa arkadaşlar. Sadece sınırlı sayıda zaten insan alıyoruz. Çünkü doluyuz. Bir. İkincisi yani hesabın durumu şey değilse almıyorum ya da hesap eski değilse almıyorum. İyi bir hesapsa seve seve yönetiyoruz. Amazon Kanada'da satış yapıyorum. Süper. eBay'de ürünün US'de olması fark ediyor mu? Şirket lazım mı? Yani çok şey var aslında arka tarafta Celal, doğru bir şekilde yapmak istiyorsan. Ama tabii ki yaptığın şeyle alakalı. Yani tam ne diyeceğimi bilmiyorum ama yani eBay Amazon'dan farklı, onu anlatmaya çalışıyorum. A'dan S'ye ücretsiz eğitiminiz var mı? YouTube'da paylaştım. Arzu ettiğin takdirde hepsine bakabilirsiniz. Ya da arzu, yani bilmiyorum, eğitim içerisindeyseniz ben para kazanma kutusu diye bir dosyamız var. Bu para kazanma kutusu sizde ise burada mini kurs bölümü var. eBay adım adım bütün bölümler. Aynı şekilde Amazon, aynı şekilde Etsy ve bununla beraber de arka tarafta internetten para kazanabileceğiniz diğer bütün bilgiler burada mevcut. Yani Etsy, Printify, ChatGPT, YouTube, Amazon ve diğer ürün araştırma gibi suspend sorunların hepsini çok detaylı şekilde anlattım. Ve ücretsiz olarak buna ulaşabiliyorsunuz. Yorumlarda sanırsam evet yazdığınızda bu dosya Instagram üzerinden sizlere ulaşıyor diye biliyorum. Yani Instagram'dan takip ederseniz, bir yoruma evet yazarsanız ya da bir şey gönderirseniz sanırsam otomatik olarak sistem size göndermiş olacaktır mesaj yoluyla. Oradan bakabilirsiniz. Evet. Dediğim gibi yani süreç çok güzel ilerliyor. Gerek hesap yönetiminde olsun, gerek ürün araştırma olsun. Hesap yönetimindeki arkadaşlar ürünleri İngiltere'deki depomuza gönderebiliyor. Sadece bunu benimle görüşmesi lazım öncelikle. Ben ona göre bir yer ayarlıyorum çünkü. Ama şu an geçerli değil. Yani normalde biz listeleme yapıyoruz. Biz uzun süre çalıştığımız insanlarla bu süreci gerçekleştiriyoruz. Öyle hesap yönetimi aldım, 1000 tane ürün depoya göndereceğim gibi bir düşünce de oluşmasın lütfen.
O şekilde değil. Uzun süreli çalıştığımız ve hesabını çok büyük boyuta getirdiğimiz kişilerle beraber çalışıyoruz. Çünkü ya para kazandırıyoruz arka tarafta görüyorum. Onların da daha çok kazanmasını istiyorum ki diğer satıcılardan daha farklı sonuçlara ulaşsınlar. Ama dediğim gibi ister Amazon olsun ister eBay, kesinlikle bu anlattığım ürünleri listelemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten yayını uzatmak isterdim. Şimdi sizinle konuşurken çok güzel ürünler buldum. Bunları dükkanlara listelemem gerekiyor ki satış gelsin. Daha çok satış yapalım. Yine aklınıza takılan soru olursa da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ta ki o zamana kadar kendinize çok iyi bakın ve dostça ve hoşça kalın. Eğer ben tabii ki mouse'u bulursam.